Hayat göbek bağın kesilip kulağına ezan okundu mu başlıyor amca. Yalnız hocaya dikkat edeceksin. Sağ kulağa okuyacak. O zaman hep gol. Yanlışlıkla sol kulağa okudu mu offside'desin.
Bu ne lan?
Ceset abi.
Ne cesedi oğlum?
Yani...
Sen şimdi bütün elmasları götürüp pilavcıya mı verdin?
İngiltere'den müşterilerim gelecek, koleksiyon hastalığı. Toplam kaç adet var demiştiniz?
40 kadar var.
Abi bunlar teşkilat. Taksici kaçıyordu, yakaladık. Arabada da bir ceset var.
Ne güzel. Şu pilavcıyı da bana getirin.
Elmaslar nerede?
Evdeki pilav tenceresinin içine koydum.
Kediyi bırak kediyi.
Şurada poliklinik var. Halam orada ebe. İsterseniz yardımcı olabilirim.
Abi sen de zamanında az manita ayıklamamışsın ha.
Oğlum yedik yuttuk yaladık zamanında. Çoraplar Mercedes'e, kızlar bir kere versenize.
Abi kızın nabzı atmıyor. Bir problem olmaz değil mi?
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Nerede? Pıt amına kodum kedisi! Çekil! Şimdi sıçtık. İyi akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar abiler. Yatsının kazasını kılıyor.
Şafak Sezer'den G D O Kara Kedi 25 Ocak'ta sinemalarda.